İstanbul Fintech Week'in 5. yılındayız. 5. yılda artık geldiğimiz noktadan ben çok memnunum diyebilirim. Çünkü kimle konuştuysam şimdiye kadar gelip herkes çok memnun olduğunu söylüyor. O yüzden bu da bizi mutlu ediyor. Ben başardığımız şeylerden en önemlilerinden bir tanesi şu. Biz Web2 ile Web3'ü bir araya getirdiğimiz bir dünya yaratmaya çalışıyorduk. Gerçekten bu sene onu tam anlamıyla yaşadık diyebiliriz. Hem kripto ve blockchain dünyasının oyuncuları buradaydı, hem de geleneksel finansın oyuncuları buradaydı. Bu her iki dünyanın birleştiği noktayı görmek ve beraber olmalarını sağlamak da bizim gerçekten ekosistemi birleştirirken yapmaya çalıştığımız zaten amaç, hedeflerden bir tanesiydi. Ve bunu başardığımız için çok mutluyum. Onun dışında bütün oyuncuları bir arada görebilmek enteresan bir şey. Çünkü başta bunu ikna etmek için bayağı bir fazlası çaba sarf ediyorduk. Şimdi çok daha rahat, kolay bir şekilde bu gerçekleşebiliyor. O yüzden çok mutluyum. Ayrıca uluslararasılaşma oranımız arttı. Uluslararası katılım anlamında %15'leri de geçtik bu sene. Ve ben bir sonraki sene bunun daha da ileri gideceğini düşünüyorum. Ayrıca bu sene yine regülasyon tarafından çok farklı karakterler burada. Hem bir keynote sunumlar yer aldılar, hem paneller beraber yaptık. Merkez Bankası'ndan, Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nden destekler vardı. Bu da çok değerli bizim için. Çünkü finans sektörü paydaşlarıyla bir bütün. Hem yatırımcısı, hem geleneksel finansı, hem kripto tarafı, blockchain tarafı ve de regülasyon oyuncuları ve dediğim gibi startuplarla beraber hepsi bir bütün. Her bir partiyi birlikte ayarladığımız için çok ağırlayabildiğimiz için çok mutluyum. İnşallah gelecek sene çok daha da büyük bir eventte, daha da büyük bir eventte karşınızda olacağız. İstanbul Fintech Week marka olarak yeni bir markayla karşınıza çıkıyor olacak. Adı Sparks oluyor. Bunun bir nedeni var. Bu İstanbul Fintech Week'in globalleşmesini aslında bu yeni bir markayla aslında daha da altını çizmiş olacağız. Sparks sadece İstanbul'da yapılmayacak. Bundan sonra başka ülkelerde de, başka şehirlerde de yapılıyor olacak. Ve ama hala Sparks İstanbul onların arasındaki en büyüğü olacak. Umuyorum biz birlikte de beraber çalışmaya devam edeceğiz. Ve bundan sonraki yıllarda daha da büyüyerek, ilerleyerek, globalleşerek ilerleyeceğiz diye düşünüyorum. Teşekkürler arkadaşlar.